Ben yumurta nöbetçisi kurbağa. Benim nöbetimde bugüne kadar hiç omlet kaçmadı. Omletleri kimse kaçıramıyor ve gizlice yiyemiyor. Hı? Omletler nerede? Hey, senin ağzın mı oynuyor?
Mm-mm.
Kim aldı bu omletleri? Onun ağzı mı oynuyor?
Mm-mm.
Dört salatalığın dördü de yerinde duruyor. Hiç eksilme olmaz. Tam tamına dört salatalık. Aman tanrım, salatalıklardan biri gitmiş. Sen biliyor musun nereye gittiğini? Tam tamına üç tane salatalık var. Bir, iki ve üç salatalık. Hepsi yerinde duruyor. Onlara bir şey olmaz. Ben çok iyi bir nöbetçiyim. Hiçbirine bir şey olmaz. Bir, iki ve üç. Bir, iki. Aman tanrım, iki tane var. Bari nöbetimin kalanını başarıyla tamamlayayım ve şu iki salatalığı gözlemleyeyim. Hiç salatalık kaybol... Salatalıklar nerede? Senin ağzın mı kıpırdıyor?
Mm-mm.
Yanakların neden şiş?
Ya, sinek ısırdı da.
Geçmiş olsun. Bak sen şu sineklere. Neyse ki son ceviz benim nöbetimde güvenle tabaktaki yerinde duruyor. Ona bir şey olmadı. Aman tanrım. Hepsini o yiyormuş. Aa, bu. Hepsini sen mi yedin?
Hı.
Afiyet olsun.